Evren kendi içerisindeki döngüleriyle akar. Gezegenler ve ay belirli bir yörüngede hareket eder. Dünyada ve evrende hareket, varlığın en ayırıcı özelliklerindendir. Varlığın hareket sahasındaki gençlerimiz de teknolojinin yazılım ve kodlamalarını harekete dönüştürür. Kastamonu Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri üç boyutlu gençlik projesiyle hareket eden robotlar üretir. Bu robotların başındaysa çizgi izleyen robotlar gelir.
Çizgi izleyen robot, siyah zemin üzerindeki beyaz çizgiyi otonom bir şekilde takip eden robota verilen isimdir. Çalışmamızın amacı ise endüstriyel otonom robotların e, sistemlerini e, geliştirip anlamak.
Bu projeyi yapma amacımız endüstriyel otonom robotları daha iyi tanımak ve bunları geliştirmekti.
Öğrencilerin heyecan ve merakları çalışmaların temelini atar. Basit komutlarla şekillendirilen robotlar, ileri ve geriye doğru attıkları adımlarla bugünden yarına uzanan bir yol tutarlar. Disiplinler arası çalışmalar çok yönlü bir robotun tasarlanmasını sağlar. Otonom robotlar, savunma sanayinden tüketim ve eğlence sektörüne geniş bir sahada ihtiyaç duyulan teknoloji harikalarıdır. Ve gençlerimiz bu tasarımlarıyla teknoloji hazinesine yeni bir katkı sağlar.
Yaklaşık iki yıl önce e, okul müdürümüzün destekleriyle biz bu işe girdik. İlk olarak işte hızlı çizgi izleyen kategorisinde başladık. Daha sonra temel seviye ortaokul kademesinde çizgi izleyene başladık.
İlk başta ben e, robotumuzun e, ilk başta düz basit kodlarıyla robotumuzu sadece ileri geri olarak e, hareket ettirdik. Sonra e, daha da ilerleterek deneme yanılma yöntemiyle yazılımımızı geliştirdik.
Çizgi izleyen robotlarda öğrencilerimiz meraklı olduğu için yukarı e, pistimize kurduk ve çalışmalara başladık. Yani heyecan vericiydi öğrencilerimiz için de bizler için de. İlk olarak on dördüncü M E P Robot yarışmalarına gittik Şanlıurfa ilinde. Daha sonra on beşinci M E P Robot yarışmalarına katıldık Bursa ilinde. İlk yıl bizim için tabii ki büyük bir tecrübe oldu. İlk defa gittiğimiz için. Öğrencilerimiz için de büyük tecrübe oldu. Biz bu robotları nasıl geliştirebiliriz, nasıl hızlı kullanabiliriz? Ona e, uğraştık öğrencilerimizle birlikte. E, tasarım kısmı vardı bu işin, e, yazılım kısmı vardı, mekanik kısmı vardı. Öğrencilerimiz e, pistin hesaplamalarını yapabilmeleri için e, matematik öğretmenlerinden destek aldılar. Yine aynı şekilde robotların mekanik, fiziksel e, konumu için, eylem için fizik öğretmenlerinden yardım aldılar. Bu sayede öğrencilerimiz disiplinler arası bir yaklaşım sergilemiş oldu. Yani diğer alanlarında önemli olduğunu anladılar.
Kastamonu Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri, üç boyutlu gençlik projesiyle otonom robotlar üretir. Çizgi izleyen robot tasarımıyla gençlerimiz tasarımını, yazılım ve kodlamalarını yaptıkları robotlarıyla adım adım büyüyen bir ufku şekillendirir. Otonom robot projesi büyük bir dünyada büyüyen ihtiyaçlara cevaplar üretir.
Robotumuzun gövdesini üç D yazıcıdan bastırdık. Robotumuzun tekerleklerini silikon maddeden yaptık çünkü zemine daha iyi yapışması için.
Robotumuzda e, D C motor, fırçasız D C motor kullandık. Fırçasız D C motorun özellikleri R P M sayısının yüksek olması, yani e, çok hızlı dönüş yapıyor olmasıdır. E, Daha iyi zemine tutunması için tekerleklerimizi silikon tekerlek kullandık. Burada e, kızılötesi Q R, Q T R dediğimiz kızılötesi çizgi takip sensörümüz bulunuyor. E, Burada zemine e, Sinyal göndererek oradaki renklerin algılanması sağlandı. Burada mesafe sensörümüz var. Kapak açıldığında mesafeyi algılayıp hareket ediyor. Burada e, fanımız var. Fanımızı kullanma amacımız virajlarda e, daha iyi frenleme yapıp e, pistten çıkmaması içindir. Burada e, kartımız var. Kartımız, kontrol kartımız e, Arduino Nano mikro denetleyici karttır. Robotumuz kısaca bu kadar.
İleriye doğru atılan adımlar başarının kapısına ulaşır. Tasarım, yazılım ve mekanik kısımlarıyla gençlerin elinde şekillenen üç boyutlu gençlik projesi, on beşinci Uluslararası M E B Robot Yarışması'nda birçok proje arasından ikinciliğe ulaşır. Projeleri gençlerin hem ödülleri hem de yarın için motivasyonları olur. Yarışma atmosferi ufuk çizgilerini genişletir. Projenin başarısı için gösterilen çaba artık gelişmesi için gösterilmeye başlanır.
Bunun asıl başlangıcı on dördüncü Uluslararası M E B Robot Yarışması. Biz Urfa'da düzenlenen bu yarışmaya da aynı ilk günkü heyecanla Urfa'ya gittik. Orada şöyle ifade kullanılır F bir pistleri için havayı kokladık. İşte motor sesini duyduk. Orada biz motorların açtığı o fan seslerini duyduk. Ortamı kokladık. İşte karette karette denilen robotların yarışmasını, robot kolların yarışması, tematik bir senaryo düzenlenmiş, o senaryodaki robotların yarışmalarını, sumo robot yarışmasını, tasarla yürüt robot yarışmasını, bunları gördük ve heyecanımıza heyecan kattı. Geri döndüğümüzde çalışmalarımızı daha da artırdık. Ekibi değiştirdik büyük çoğunlukla. Daha dinamik ve daha istekli ekip oluşturduk.
Öncelikle öğrencilerimizde e, sanal öneleme, yani M E B Robot yarışmalarında bazı kategorilerde sanal öneleme vardı. Bunlardan bizim yarışacağımız hızlı çizgi izlende de vardı. Öğrencilerimizle belirli bir süre sanal ortamda rakipleriyle beraber bir yarışmaya dahil oldular. Orada başarı gösteren takımları e, Bursa iline, yani on beşinci M E B Robot yarışmalarında Bursa iline gitmeleri için e, eleme yaptılar.
on beşinci Uluslararası M E B Robot Yarışması Bursa'ya davet edildik. Tabii Bursa'ya vardığımızda ön elemeye geçtik. İlk ön eleme birinci ve ikinci araçların çıktığı yarışlar oldu. İkinci ve üçüncü gün ise araçlar puanlama usulüne döndü. Biz puanlama usulüne dört yarışma sonunda en yüksek puan alarak yarı finale çıktık. Yarı finalde e, yine finale çıktık son gün.
Ve e, Türkiye ikinciliği gibi bir derece elde ettik. E, o atmosferi yaşamak, e, o alanda bulunmak gerçekten bizim için büyük bir deneyimdi.
Tabii ki sadece biz yoktuk orada. Türkiye'nin ve uluslararası olduğu için dünyanın farklı ülkelerinde de orada yarışmacılar vardı. O yarışmacıların hepsi de ödül için, başarı için gelmişti.
Biz de tabii ki iddialıydık.
Üçüncü olabileceğimizi umut ettiğimiz bir yarışmada ikinci bitirdik. Bunu da Allah'a hamd ederiz, şükrederiz.
İnsan hayatında kolaylığın kapısını aralayan bir mekanik eldir teknoloji. Endüstriyel alanın ihtiyaçlarına çözümler üreten otonom robotlar, bilim ve teknoloji alanında açtıkları kapılarla sanayiden sağlığa pek çok alanda kolaylıklara zemin hazırlar. Öğrenciler, mekanik ve mühendislik bilgileri çerçevesinde ürettikleri tasarımlarıyla yarın için azim ve umudun tohumlarını eker.
Günümüz artık insanların riske atılmasını engelleme adına teknolojilerin geliştirildiği bir çağ. Bunda da en çok yapay zeka kullanılıyor. Bu otonom araçlar yarının elektrikli araçlarının aslında bir iki adım öte taşınması. Bu anlamda sağlık anlamında, efendim ulaşım anlamında, insanın hayatını kolaylaştırma anlamında geleceğe katkı sunacak diye düşünüyorum bu araçlar. Özellikle savunma sanayinde bir ülkenin olmazsa olmazları diye düşüneceğim. Bir F on altı uçağındaki bir pilotun bir ülkeye maliyetinin milyon dolarlar olduğu düşünülürse, siz bunu yapay zeka ile otonom bir araca yaptırdığınız zaman insan kaynağınızı heba etmeyeceksiniz. Bu anlamda hızlı çizgi izleyen robotlarla öğrencilerin kazanacağı deneyimler, elde edecekleri bilgi birikimlerinin yarın için bir ufuk oluşturacağını düşünüyorum. Bu anlamda biraz önce ifade ettiğim gibi en başta insan kaynağınızı mantıklı kullanacaksınız. İnsan e, kaybını en asgariye indireceksiniz. Dolayısıyla bunu elde edilen kazanımların insanların günümüzde kullandığı alanlara yansıtılması, gelecek için de kullanılması hayat kolaylaştıracaktır diyebilirim.
E, bu tarz projenin yapılması özellikle otonom robotların öğrencilerimiz için e, hem endüstriyel alanda hem bilim teknoloji alanında e, oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Öğrencilerimiz hem mekanik bilgisi gelişiyor, aynı zamanda mühendislik bilgisi de gelişiyor. Böyle olunca öğrencilerimizde bir başarı e, hevesi oluşuyor. Ülkemiz için ise işte savunma alanında, endüstriyel alanda, teknoloji alanında başarılı olacaklarını düşünüyorum. Yeter ki öğrencilerimize imkan verilsin, yeter ki kapı aralansın. Öğrencilerimizin yapamayacağı bir e, proje olmayacaktır diye düşünüyorum.
Yüz yıllık bir mirasın temsilcisidir Kastamonu Anadolu İmam Hatip Lisesi. Tarihe şahitlik eden bu okul, dünden bugüne değer ve ilkeleriyle gençlerin en güvenli limanı olur. Milli ve manevi değerlerin bilim ve teknikle birlikte sanat ve sporla desteklendiği okulda gençler, medeniyet yeşerten tohumlar olarak yarının teminatı olur.
Okulumuz bin dokuz yüz yirmi dört yılında kurulup bin dokuz yüz yirmi yedi yılında öğrenci olmam sebebiyle kapatılıp daha sonra bin dokuz yüz altmış beş altmış altı eğitim öğretim yılında Allah'ın doksan dokuz esmasına hürmeten doksan dokuz öğrenciyle eğitim öğretime başlayan ve halen iki bin dört yılında Anadolu Lisesi, iki bin on yedide de proje okulu müfredatı uygulayan okul olarak devam etmektedir. Ekibimiz çok güzel, öğretmen arkadaşlarımızın katkıları çok fazla.
Bizim geleceğimiz için, başarımız için gerçekten çalışan bir öğretmen kadrosuna sahibiz. Okulumuzun imkanları gerçekten de çok iyi. Bize bu gibi yarışmalarda gerçekten çok iyi destek sağlıyor. Bu da elde ettiğimiz başarılardan belli oluyor.
Kur'an-ı Kerim güzel okuma yarışmasında il birincisi, hutbe, ezan ve hafızlık yarışmasında ise il ikinciliklerimiz var.
وَإِذَا غَشِيَهُم مَّوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ فَمِنْهُم مُّقْتَصِدٌ وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا كُلُّ خَتَّارٍ كَفُورٍ.
Spor derecelerimiz var. Geleneksel okçuluk, judo, karate, tekvando gibi alanlarda öğrencilerimiz başarı sergilemekte, bölge yarışmalarına gitmekte. Bunun içerisine yüzme ve kayağı da ekleyebiliriz. E yine e, S A D A eğitim, kültür, sanat çalışması anlamında veya proje diyebileceğimiz çalışma anlamında okulumuzda Meşk-i Musiki çalışması yürütüldü. Yine üç aylık bir etkinlikli. Din Öğretim Genel Müdürlüğü tarafından e, ekonomik olarak da desteklenen bir programdı. Bu anlamda hem musiki odamızı ve atölyemizi oluşturduk, hem de öğrencilerimizin musiki ile tanışmasını sağladık.
Son olarak da e, Sada projemizin kapanışını geçtiğimiz hafta Cuma günü Gençlik Merkezi'nde il bürokrasisine verdiğimiz konserle tamamladık. Tabii proje bitti ama çalışmalar devam etmekte. Yine Çevreme Duyarlıyım ÇEDES projesi yürütülmekte. Vakti Kuşanmak adı altında her on beş günde bir Selahattin camilerde sabah namazı buluşmaları gerçekleştirilmekte. Öğrencilerimiz imamete geçmekte, Kur'an-ı Kerim okumakta. Ee, yine e, okulumuz Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün yön ve vizyonerliği çerçevesinde okulumuzda hadis okumaları dersleri, önce on öğrenciyle, on beş öğrenciyle başlayan bu okumalar şu an kırk beş elli öğrenci sayısına ulaşmış durumda. E, durağan olmayan, dinamik, devamlı, hareketli ve farklı çalışmaları yapan bir okuluz. Bu anlamda da Kastamonu'da hem kültürel, hem sportif, hem sanat anlamında da öne çıktığımızı düşünüyoruz.
Ülkenin geleceği, medeniyet mirasımızın gençlerin zihnindeki yankısıyla varlık bulur. Bu miras içerisinde ahlak bir kavram değil, değer olarak toplumun bir parçası kılınır. Sanat, zihnin, duygu, düşünce ve fikirlerin en estetik ifadesi olarak kabul edilir. Edebiyat, bir alem olan insanın varlığını, sevgi ve nefretini satırlarda kaydettiği bir deryaya benzetilir. Tüm bu medeniyet mirası içerisinde gençlerimiz, ülkem için ben de varım der ve değerlerimizi yaşamaya ve yaşatmaya devam eder.
E, okulumuz proje okulu olduğu için hem e, sosyal bilimler müfredatı hem de fen lisesi müfredatı uygulamaktadır. E, ben sayısal öğrencisi olduğum için fen lisesi müfredatını görüyorum. E, fizik, kimya, biyoloji gibi, matematik gibi derslerimiz var. Bunun yanında e, hem de İmam Hatip olduğu için din derslerimiz bulunuyor.
Her şeyden önce iyi bir yurttaş, iyi bir vatandaş yetişmeye çalışıyoruz. Ama bunu yaparken de dünyayla hem rekabet edebilecek, hem medeniyet anlamında popüler kültürün getirdiği kırılmaları veya dayatmaları yapmamaya çalışacak ya da yapmayacak. Sözüyle, müziğiyle, mimarisiyle, tavrıyla, hareketiyle bir tavır sergilemeye çalışıyoruz. Bu anlamda da öğrencilerimizin buna karşılık verdiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bir dini eğitim boyutumuz var. O olmazsa olmaz. Biliyoruz ki tek kanatlı kuş uçmaz diyoruz. En azından ihtiyacı olan ilmihal bilgileri dediğimiz ya da kendi hayatını ikame ettirecek. Tabii ki tercihler farklılaşabilir veya ileride düşünceler değişebilir. Fakat biz İslam ve insan temelli düşüncenin çok fazla deforme olmasını istemiyoruz, yıpranmasını istemiyoruz. Ama bunun yanı sıra da öğrencilerimizi az önce yine konuşma arasında geçtiği gibi diğer derslerde de motive ederek onları başarmalarını istiyoruz. Çünkü dünyaya bizim rekabet edebilmemiz için şu anki güç erkini elinde bulunduran konumda olan ülkelerin ahlaksız, hadsiz, fütursuz gücünü kırabilmek adına biz ilme sarılmamız gerektiğini düşünüyoruz. Bu anlamda da okulda öğrencilerimizi destekliyoruz. Geçmişi unutmamaya çalışıyoruz. Tarih tekerrür ettirmemek istiyoruz. Bu anlamda öğrencilerimize tarih bilinci de vermek istiyoruz. Çünkü nereden geldik, neredeyiz, nereye gidiyoruz? Bir kızıl elma varsa sadece sözde kalsın istemiyoruz. Onun dolmasını istiyoruz. Biz e, bedel ödeyerek bu ülkeye elde ettiğimiz için bedel ödeyecek gençler yetiştirmek istiyoruz. Biliyoruz ki şehadet şerbetine ulaşanların aslında ölmediğini, ayet-i kerimece siz onlara ölü zannedersiniz ama ölü değillerdir gerçeğinden hareketle biz gerektiğinde bedel ödeyebilecek gençler yetiştirme anlamında da gayret ediyoruz. Dolayısıyla hem fen dersleri diyoruz, bilim diyoruz, teknoloji diyoruz, ee, yeni yüzyıl, ikinci yüzyıl veya Türkiye'nin yeni yüzyılını inşa edecek gençler diyoruz. Dini temelden kopmamaları gerektiğini düşünüyoruz.
Ülkem için ben de varım diyorum. Hatta sadece ben değil, Kastamonu Anadolu İmam Hatip Lisesi ailesi olarak biz de varız diyoruz. Hedeflerimiz iyi bir üniversitede iyi bir eğitim alıp e, milli teknoloji hamlesi içerisinde bulunan bireylerden olmak ve ülkemizi daha iyi yerlere getirmek.
Ülkem için ben de varım diyorum. Gelecekte otonom araçlarla ilgilenerek ülkemi bu alanda en iyi şekilde temsil etmek istiyorum.
Dolayısıyla diyoruz ki ikinci yüzyılda varız. Ülkemiz için üretmeye devam edeceğiz. Ülkemiz için, ülkemizin geleceği için varız diyoruz. Ee, ve şuna inanıyoruz. Peygamber Efendimiz diyor ki Allah bana gençlerin yardımını lütfetti. Baktığınız zaman Hazreti Ali Efendimiz sekiz yaşında, Muaz bin Cebel on dört yaşında, Zübeyir bin Avvam on dört yaşında, Muaz bin Cebel on yedi yaşında Yemen'e vali oluyor. Dolayısıyla gençlerin hali ne olacak demek değil, gençlerin önünü açmak, ufkunu açmak, yön vermek, onları e, iyiye, güzele, e, fenne ama ayaklarını basacakları merhamete ve, e, ve kurdukları geçmiş medeniyetinin değerlerine sahip çıkmaya çalıştırmak, e, davet etmek gerekiyor. Bu anlamda bunu yapmayan her öğretmen, her veli, her sorumlu, yaşı belli bir kemale ermiş insanın da hak e, anlamında, sorumluluklar anlamında e, yükümlü olduğunu düşünüyoruz. Son olarak ülkemiz için varız ve yeni yüzyıl inşasında gençlerimize biz güveniyoruz. Yapay zeka, Metaverse denilen alanlarda hepsinde bu öğrencilerimizin gelecekte neler yapacağını göreceğiz. Biliyoruz ki bir Selçuk Bayraktar'ın değiştirdiği İHA ve SİHA'yla gelinen noktada e, ülkemiz adına bu gençlerin daha ileriye gideceklerini söyleyebilirim. Umut ediyorum, dua ediyorum, yollar açık olsun diyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Sabah ezan okundu, gün doğması yakındı. Hemen aldım abdesti, iki rekat sünneti, iki rekat da farzı, kıldım sabah namazı. Allah'ım sen kabul et, öğleyi de nasip et.
Namazı vakti, ezan bana rast geldi. Dört rekattır ilk sünnet, dördü farzdır dikkat et. İki rekat son sünnet, en sonunda dua et. Allah'ım sen kabul et. İkindi.